Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, matematik irrasyonel sayılar soru çözümü yapacağız. Evet, dikdörtgen bir duvara bir tablo asılacak asılacaktır. Tablo duvarın dört bölü yedisini kaplamakta ve tablonun bir kenar uzunluğu bir tam bir bölü beş metredir. Duvarın uzun kenarı ise bir bölü beş metre. Duvarın uzun kenarı ise iki tam bir bölü dört metredir. Buna göre tablonun diğer kenarının uzunluğu kaç metredir? Şimdi şuradan şunu alalım. Ee, dört bölü e, duvarın dört bölü yedisini kaplayacakmış. dört bölü yedisini. Ee, ve tablonun bir kenar uzunluğu bir tam bir bölü beş bir tam bir bölü beş eşittir beş, altı bölü beş ediyor burası da. altı bölü beş metreymiş bir kenarı tablonun. Uzun kenarı ise e, tablonun bir kenarı uzun, duvarın uzun kenarı ise iki tam iki tam bir bölü dört. Bu da eşittir dört, dört, sekiz, dokuz, dokuz bölü dört. Bu da dokuz bölü dörde eşit. Ee, buna göre tablonun diğer kenarının uzunluğu kaç metredir? Şimdi dört, bir, ta,
Bedirhan.